Sen iyi bilirsin ya. 1977'de siyah babam aldı geldi.
Ben 4
Ben de 8 yaş. NORDMENDE. Evet, kilitli bir televizyon. Babam da kilitli.
markasını biliyorum.
Siyah beyaz. Televizyon sabah 7'de açıldı, akşam 7'de açılırdı. Gece 11'de kapanırdı. 4 saat. Evet.
Babama söylemedim. <laughs> Ya ne bileyim ben geldim televizyon, tamam mı?
<laughs> Beraber sakladık.
Merak ediyorum, ben çok meraklı bir adamım ya. Televizyonu habire kurcalıyorum. Orasını kurcalıyorum, burasını kurcalıyorum.
Ama çok pahalı televizyon o zaman.
Ya tabii. Şimdi 5 tane tuşu vardı onun, değil mi? 5 değil mi?
Evet. 5 tane şu var.
5 tane tuşu var böyle şık şık.
NORDMENDE. NORDMENDE.
Şöyle büyük tuşlar şu kadar kalın. Ben hani açtım böyle oraya basıyorum buraya basıyorum. Tabii hiçbir şey yok, her taraf karınca kapalı. Dedim acaba dördüne bassam hepsine birden bassam ne olur? Hepsini birden bastım. Açılmadı mı? Bütün tuşlar kapalı kaldı mı? Ben korktum. Bizim baba da maşallah eli ağır. Babam bir geldi dizdi bizi. Ben, abim, Hatice. Ahmet abi de var mıydı o zaman yine? Kaçak.
Vallahi hatırlamıyorum.
Yok dedi, ben biliyorum. Sen, ben, Hatice.
Tam hatırlamıyorum.
Üçümüzü de dizdi böyle yan yana. Hadi bak.
Sen yaptın, sen yaptın, sen yaptın.
Bu televizyonu kim bozdu?
Evet, babam öyle dedi.
Abi diyor ki, abi diyor, ben bozmadım.
<laughs> Ha.
Yoktum ki zaten, bozmadım. Hatice, ben yapmadım bu bana. Bunu ben yaptım.
Bak yeni yeni duyuyorum.
Ben yapmadım.
Bak itiraf ediyorum.
Ama yaptım desem öldürecek, dövecek.
<laughs>
Biliyorum, köpekler gibi korkuyorum.
Ama öyle diyor.
Bak doğruyu söyleyin, dövmeyeceğim. Yalancı, dövecek vallahi.
Ne?
Rahmetli oldu şimdi tabii ki.
Allah rahmet eylesin babamızdı.
Ama tabii ben bu tabii sonra tamirci geldi. Tamirci bir düğme vardı. Düğmeyi kaldırdı, oldu. Babam şu an rahmetli kaç 65-70 yaşlarında falan ihtiyarladı iyice, sakalları makalları.
Kırmızı bir düğme diyor. Evet. Şimdi
O zaman gittim. Çok abi özür dilerim. Gittim, dedim ki baba o televizyon bozulmuştu ya hani. Ha dedi, onu ben yapmıştım. Eşek eşek dedim bana. <laughs> Dayaktan gitti ama.
tamam.
Neyse. Bendeniz Hayalet İsmail. Videomu beğendiyseniz ve böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.